Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Eren. Bugün Minecraft'ta, Family Craft'ta kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hatırlarsanız arkadaşlar en son ALEXSU'yu evlendirdik. Eş seçtik. Biraz gavatlık yaptık ama evlendirdik. Şimdi şöyle üzücü bir haberim var. Ona geçmeden önce. Ya şimdi ben oyun dışında, yani video dışında mecburen oynuyorum. Hani yapıları yapmaya çalışıyorum. Şu arka tarafı göstereyim. Yani çünkü izlenmez ya da video sıkıcı olur. Bir sürü şey yaptım. Çıktım, sildim. Yani kırdım. Bir sürü şey denedim. Hatta cammam çok koydum. İpeksiyle zor kırılıyor diye elimle kırdım. Ve hatta şunu göstereceğim. 1,5 saattir oyundaymışım yani. Bak Ferdi büyüdü. 1,5 saat oldu. Tabii ben hani bu oyun oynanırken video dışında geceleri de uyumadığım için şurayı kapattım. Ve şöyle üzücü bir olayımız var. Oksana vefat etmiş. O bizim hep arkada gezen salak dediğimiz kız. Ama daha üzücüsüne geliyoruz. Hazır mısınız? İlk gördüğümde şoka uğradım. Hani video dışında gördüğüm için şu an tepkim öyle olmayacak ama dönüyorum. Dönmeden önce ne var? Yok. Hazır mısınız? Dı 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 dı. Bizim salak kızımız oradan buraya kadar gelmiş. Buradan da herhalde kapıyı açıp içeriye girmeye, hani eli kolu yokmuş herhalde, girememiş zombiler tarafından ya da iskelet. Bunun yüzünden, onların yüzünden ölmüşler. Şimdi bir şey deneyeceğim. Hani bunları da mezarlık yapacağız ama mesela Seva ölmüş. Ana ipeksiyle kırmamız lazımmış lan. Ulan mezarlığı kırdık ya. Dur. İpeksiyle kırarsak ne oluyor? Altını kırdık diye mi böyle ya? Kim? Bak aynen altını kırdık diye. Bir mezarlık yapacağız da yazı yazabiliyoruz mu üstüne? Bak burada kim var? Burada da Maria ölmüş. Tamam. Şekilli mezarda paki... Ah, ana tamam. Ama iki tane mezarımız gitti. Mezarlık yapacağız. Hani köyün uzağın bir yere mezarlıkları koyalım. Bu arada mezarlık nasıl yapılıyor? Tamam. Kırık taş ve kemik yapılırmış. Bunlar da varmış aslında. Mezarlığımız aslında böyle de yapabilir miyiz? Direkt mezar taşı, hani yere gömülü diye. Ama böyle olsun. Oyunun doğal akışını bozmayalım. Bu arada şu var. Hani ALEXSU'yu canlandırabiliriz ama yani ayuh ya olmaz öyle. Bu arada ben madene gittim. Hani bunları kırdım. Şöyle 4 tane ilk kırdığımda bunu yaptım. Sonra bir daha yaptım. Bak yine farklı şeyler oluyor. Bunda da oluyor mu? Yuh artık. Nasıl bir şey çıktı bakalım.
Bu alttaki daha iyi. Doğru. Tamam. İşte bunlarla da denedim evi. Yok. Bir türlü yapamıyorum abi. Bu kadar mı beceriksiz olur bir insan? Alex'imizi alalım. Alex'i aldık. Şuralarda da ölüler var. Yani bayağı bir ölümüz var. Hepsini toplayalım. Bak burada da yana. Yanarak ölmüş. Tamam tamam, kötüydü. Başka nerede ne vardı? Bir iki tane daha vardı. Bir yerde madene girebiliyorduk biz. Neresiydi orası? Bence burada bir yerde olabilir mi ya? Yok, burada değil. Neresiydi ki? Heh, burası. Şimdi bak, giriyoruz buradan. Ben burada iki tane ölü gördüm. Yani mezar gördüm. Salaklar buraya kadar gelmişler. Aha, sona. Ana. Gel. Etkileşim takip et. Sen nasıl girdin oğlum buraya? Harbi salaksınız bak. Biri burada Galina. Bu mu? İpek dokunuş ama yer yok. Şunları at. Bir burada Galina'yı alalım. Atlama hemen. Burada da ne varmış? Oktay varmış. Bizim damat da öldü herhalde ama biz damadı bulamadık. Hani nerede bilmiyorum damat. Ne lan? Korkma korkma. Dul. Sen kimle evlenmiştin ki dul kaldın? Bu da hasta ya, ölecek. Gel. Gel gel. Kimse sana bir şey yapamaz ama gelmen lazım. Gel. Korkma, sakın korkma, gel. Başka var mı acaba ölen kalan? Aha, Rüstem varmış. Oğlum siz buraya nasıl giriyorsunuz? Siz salak mısınız ya? Harbi siz ne beyinsiz çocuklar çıktınız. Gel. Gel gel. Etkileşim takip et. Çabuk gelin. Buraya da bakacağım. Bekle, birisi daha var mı diye bakıyorum. Yoksa çıkacağız. Burası değil lan, buraya girdik. Hayır hayır, burası değil, tamam. İki yer vardı. İkisine de baktık o zaman. Gelin gidiyoruz. Harmaz ne lan? Brrr. Korkmayın korkmayın.
Şimdi özgürce hareket, etkileşim, özgürce hareket. Sizi yanımda taşıyacak halim yok. Takalım burada. Bu kırık taşları alsak mı ya? Bu arada şöyle bir şey var. Nerede o? Yani bunları bir arkadaş görmüş, demiş ki bu kadar elmas fazla. Ben bunları hani kaleyi patlattığımızda komutla düzelttiğim yer için yaptım. Hani denedim. Bakayım böyle de oluyor mu diyor. Hani bunları game mode'da yapmadığım için bunları geri silemedim. Bunları da hemen yok edelim. Hani zaten kullanacak halim yok. Kullansam da zaten madene gitmiyorum. Gittiğimde de söylüyorum. Çok belirgin olurdu. Zaten öyle bir şey yapmam. Hani oyunun amacı öyle. Hileli oldu mu zevk vermez. Bunları da yaktık gitti. Bu kadardı. Şimdi mezarlığı nereye yapabiliriz? Sebastian üstünü değiştirmişsin. Etkileşim. Bunu da evlendirelim de bunu kimle? Rüstem'le evlendirsek mi? Bu elimizdekinden oluyor mu lan? Bundan olsa çok iyi olmaz mı? O siktir oldu. Oldu oldu. 60 tane yeter şu anlık. Ama şeyleri de yapalım. Neydi? 2 tane daha mezar yapalım. Bu kırık taşları ben yere attım değil mi? Ama burada varmış. Şimdi 2 tane mezar. Tamam. 1, 2. Buna yazı yazılmıyor. Olsun, bunları da yazı koyacağız. Oksan olduğu belli olur. Belki tabelaya koyarız. Şimdi gidelim bir mezarlık yapalım. Alexu kızımız öldü. Yapacak bir şey yok. Hani salak. Mezarlığı nereye yapalım? Şurası iyi. Şurayı yapalım mı? Ya da kenarda mı olsun? Ya da biraz daha uzakta olsun. Şimdi bu köyden o köye yol yapacağım ya. Kenarında da mezarlık olur. Şurası iyi. Patates yiyelim. Diğer köye de geldik zaten. Şimdi burası mezarlık için iyi. Bir tane boşluk mu bıraksak mesela? Şurayı yaptık. Aynen, bir tane boşluk koyalım. Şunun da ismi yok galiba bunun da. Oktay'mış bu da. Ah be anasını ya. Sonra bu kimmiş? Galina. Bizim Alexu biraz cafcaflı olsun. Sonuçta bizim kızımızdı. Tamam, tam simetrik yapmışız. Bu da Alexu galiba, bak içime doğdu. Nasıl özledim seni bir bilsen. Seni burada, seni de burada yapalım.
Ayrımcılık yaptık sana. Kızım benim ya. Bir tane. Ölmeyi hak ettin galiba ama salak salak işler yapınca. Ne işin var senin orada? Burada Oksana. O da bizim evin üyesiydi aslında. Bu ne kadar? Bunu daha uzatırız. O yüzden yani ölenler olacağı için. Şimdilik şöyle yapalım. Tamam. Oldu mu oldu. Kalsın böyle. İp aldık mı yanımızda? İp var mı? At alaydık ya. Sebastian'ı da evlendirelim. Alexu'nun yatağında yatsınlar. Kimle evlendireceğiz biliyor musunuz? Bak bak. Bu Günel ile evliymiş. Madem evlisin çıksan lan evimizden. Etkileşim takip et. Sen çık evimizden ya. Bizim damat da gitti. Nereye gitti acaba? O nerede öldü? Aa, benim eski flörtle evli. Etkileşim, özgürce hareket. Leondit. Konuşkan mısın? Gel lan, seni evlendiriyorum. Sebastian zaten böyle aman aman bir kız değil. Artık sırayla. Sen onu o seni, tamam mı? Canım benim. Hani sırayı kabul ediyorsan evlendirelim. Sen de çık lan evimizden. Etkileşim. Dur. Gel gel, nereye kaçıyorsun, gel. Bak gene değiştirmişsin üstünü. Evlendiniz mi? Tamam, artık ikiniz evlisiniz. Etkileşim. Hala özgürce hareket değilsin, tamam mı? Burada gel. Gel burada ev ayarlayacağız sana. Burada yatacaksın. Şimdi bu ikisi sizin. Yatın. Gel karıcığım, ben de seni öpeyim. 274 bak etkileşim. Konuş. Öp. Tabii ki de bir tanem benim. Yerim seni. Şimdi ne yapıyoruz? At alalım. Eğri de almadık. Bak eğer neredeydi? Şimdi bu atları köpekle kedilerin yerine koyacağım. Hani onları oradan çıkartırız. Yok, bu eşek bizi kabul etmiyor. O bizi kabul etmiyorsa biz de onu kabul etmiyoruz. Bu atlar buraya nasıl geldi? Gerçi buradalar mıydı? Kalenin önünde değillerdi ki, arkasındaydılar. İki tane at çiftleşiyor muydu? Galiba altın elmayla çiftleşiyordu. Onu deneriz. Oğlum mal mısın? Bana niye vuruyorsun sen? Şu yağmacıları da bıktık ya. Bu modu kurma sebebim hani hem aksiyon olsun hem de ganimet gelsin de. Atıma vurma geri zekalı. Abi siz beni niye sevmiyorsunuz? Elma versem yer misin? Elma yediniz mi? Sev bari beni göt.
Tamam. Zırhımız da vardı lan. Kim bilir o nerede şimdi. Tamam bak siyah seni de aldım. Hayır seni şöyle aldım. Gel. Gel bakalım başka at var mı? Çok güzel atlar var. Beyazı da alıyorum. Geliyor mu? Helal olsun. Tamam beyazı da aldım. Bir tane daha al, iki tane daha alayım ya da. Tamam siz ikinizi çiftleştireceğiz. Benim bülbüle de düldüle de bir tane at alak. Bak bu da çok güzel üf. Gelme ama sen. Oğlum bu at keşke önceden alsaydım lan, çok iyiymiş. Gel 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 gel. Seni de aldım hadi 5 tane atım oldu gel. Ama bir tane yer var. Zaten 5 kişilik değilim. Tamam siz burada bağlanın. Bir tane daha olması lazım. Heh. Atmayın atmayın. Sen de gel şuraya. Şimdi sizi çiftleştirmeyi deneyeceğim. Bu beyazla siyah çiftleştirmeyi deneyeceğim. Artık atımla gezerim. Hatta senle beyazı. Hem de senin canın da çok. Yani yemek barın iyi. Şimdi senden bunu alıyorum maalesef ki. Sana geçiriyorum, tamam mı? Eğeri nereye koyduk ha? Şimdi sen gel buraya. Tamam mı? Gel. Seni buraya bağladık. Seni şuraya bağlayalım. Seni de şuraya bağlayalım. Bir tane daha lazım bak. Ha o da senin. Gel şimdi. Seni çıkaralım. Aha. Vallahi at çiftleştiriyoruz. Minecraft kariyerimde ilk defa bunu yaptım. Seni tekrardan bağlayalım. Lan anana çok güzel. Oğlum iki tane yedin. Çok yedin lan. Ama çok güzelsin. Seni de bağlamamız lazım ya biz. Tekrardan gelseler de şunlardan alsak. Kapıyı nasıl kapatacağız? Kapımız yok yanımızda. Kaçmazsınız herhalde. Ana annesini takip ediyor sandım.
Lan bunlar belki kaçar, kaçar maçar. O yüzden şunu da kapatıyorum. Buradan çıkamıyorlar, tamam. Şurayı da kapatacağız, tamam mı? Ama ondan önce uyuyalım. Burayı da neyle kapatacağız? Ben şu taşları çok sevdim ya. Zemini komple bu taştan mı yapsak köyün önünü? Kötü gözükecek ama yine de iyi olur. Oğlum siz salak mısınız ya? Bu arkadan ne istiyorsunuz? Şimdi kontrol edeyim bakayım. Sona burada uyuyor. Sebastian'la o da burada. Ben de o zaman gideyim artık kendi yerime. Sebastian gittiğine göre. Tamam. Etkileşim. Şimdi sen de şimdi böyle ayarlayalım. Yapalım mı çocuk lan? Deneyelim mi? Aa. Aa, çocuk yapıyoruz. Ay, çocuğumuz varken yapmamıştın geçen. Bir erkek oldu tekrardan. Erkek. Bu da dünkü maçın hakkından dolayı Cengiz. Tamam. Bu da Cengiz. Oğlum bunları evet kızıma sadece. Diğerleri de köyümüzün de bana ne am? Herkes çiçek mi vereceğim? Biri benim kızım lan. Öz kızım. Alexu. İlk kızım. İlk göz ağrım. İlk kızım. Canım Alex. Bunun üstüne koyulmuyor mu? O zaman ne yapıyoruz biliyor musunuz? Böyle yapıyoruz direkt. Aynen böyle iyi. Canım Alex. Huzur içinde yat. Bu ne böyle? Buna şey yapmıyorum da buna. Daha çok ölümümüz vardır ama bilemiyorum nerede olacağı için. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 ama 8 değil normalde. O daha fazladır da. Hani her ölene de mesela Kenan'ı köpekler öldürdü, mezarlık çıkmadı. Bir de her ölene de çıkmıyor herhalde. Bir de geziyorlar, salak salak yerlere düşüyorlar. Neyse, atımız oldu, kızımız gitti. Ne diyeyim? Hayırlısı olsun. Bu bölümde ne yaptık şimdi? 5 tane, 4-5 tane at aldık. At çiftleştirdik. Minecraft kariyerim boyunca ilk defa yaptığım bir şey. Onun haricinde kızımız öldü. Hüzünlü bir bölümdü. Onun bir mezarlık yaptık. Hatta köye komple mezarlık yaptık ama onu da ayrı bir yere koyduk. Bir tane daha çocuğumuz oldu ve Sebastian'ı evlendirdik. Bir taraf cenaze, bir taraf düğün denir ya. Öyle bir bölümdü bizim için. Bu bölüm burada bitirelim arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Aşağıda videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.